Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nca aile hekimliği uygulaması kapsamında sözleşmeli olarak çalıştırılan aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarına yapılacak ödemeler, izinler, sözleşme esasları ve disiplin işlemleri ve aile hekimliği uygulamaları için Sağlık Bakanlığı'nca görevlendirilen uzman hekim, hekim ve aile sağlığı çalışanlarına yapılan ödemelere ilişkin usul ve esaslar Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği kapsamında belirlenmektedir. 2021 tarihinden bu yana yürürlükte olan bu yönetmelik, bugünlerde Sağlık Bakanlığı'nda yapılan çalışmalarla yeniden düzenlenmiş ve bu konuda bir taslak yönetmelik hazırlanmıştır. Bu taslak çalışma, zaten güvencesiz çalıştığını düşündüğümüz aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları için daha da güvencesiz ve keyfiyete dayalı bir düzeni dayatmaktadır. Bu taslak çalışmaya göre aile hekimlerinin sözleşme yenilemelerindeki şartlar tamamen belirsizdir. Gebelik, lohusalık, bebek ve çocuk izlemleri, bağışıklama, kronik hastalık ve kanser taramaları kapsamında hangi kriterlere dayanarak hesaplandığı belli olmayan hedef puan dayatması adeta güvencesiz çalışmanın daha baştan habercisidir. Bulunmayan aşılar nedeniyle yapılamayan bağışıklamadaki hedef puan tutturamamanın sorumlusu Sağlık Bakanlığı mıdır yoksa aile hekimi midir? Cumhuriyet Halk Partisi olarak aile hekimliği başına düşen nüfus tavanını aile hekimi sayısını artırarak düşürmeyi, bunu yaparken de aile hekimliğini teşvik edecek özlük hakkı artışı yaparak kurgulamayı planlarken taslak yönetmelikte nüfus tavanının 4000'den 3500'e düşürüldüğünü, bunun da tavan ücrette kayba neden olarak yapıldığını görüyoruz. Fakat belki de daha vahimi, sağlık hizmetine ihtiyaç duymayan kişiler nedeniyle hekimlerden kesinti yapılacak olmasıdır. İleri dünya ülkelerinde hasta olmayan kişiler ve onları takip eden hekimler için ödül mekanizmaları planlanırken, aile hekimliği birimine belki sağlıklı olma hali nedeniyle, belki de kaldırdığınız basamaklandırma sistemi nedeniyle doğrudan ikinci ve üçüncü basamağa giderek aile hekimine gelmeyen kişiler nedeniyle adeta hekimler cezalandırılmaktadır. Koruyucu sağlık hizmetlerinde bölgesel farklılıklar mevcuttur. Sosyoekonomik düzeyin yüksek olduğu, özel sağlık kurumlarının kullanılma alışkanlığı bulunan bölgelerde aile hekimleri otomatikman cezalandırılmaktadır. Başka bir garabet entegre sağlık birimleri için söz konusudur. Aylık hedeflenen nöbet tutulmadığı takdirde maaş kesintisi yapılacağı tanımlanmıştır.
Aile hekiminin temel sorumluluğu aile hekimliği hizmetidir. Eğer entegre sağlık biriminde yeterli hekim var ise zaten aile hekimi nöbetine ihtiyaç duyulmamaktadır. Bu durumda asli görevini yerine getirse dahi nöbet tutmayan aile hekimi cezalandırılacak, maaşının çok büyük oranda kesilmesi söz konusu olacaktır. Teşvik ödemesi adı altında ulaşılması imkansız muayene sayısı hedefi koymak sadece aile hekimini tükenmişliğe sürükleyecek bir uygulama olacaktır. Bu tür teşvik uygulamaları iş barışını bozan, hasta ile hekimi karşı karşıya getiren ve şiddeti tırmandıran uygulamalardır. Ayrıca hastaların aile hekimi dışında hastanelere yaptıkları ziyaretlerden de aile hekimi cezalandırılacaktır. Sevk zinciri uygulamasının olmadığı bir ortamda aile hekiminden adeta hafiyelik yapması beklenmektedir. Hasta memnuniyeti konusuna gelecek olursak, subjektif kriterlere dayalı olan bu durum çoğu zaman bilimsel gereklerle çelişmektedir. Memnuniyet oranına dayalı teşvik uygulaması asla kabul edilemez. Dahası şiddetle itiraz ettiğimiz hekimin kirasını, bakım onarımını, malzeme teminini sağladığı cari ödenekte planlanan ve %12'lere kadar varacak olan kesinti inanılmaz bir uygulamadır. Biz binalar kamuya ait olsun, hekim bu ödeme yükümlülüğünün altına girmesin derken verilen paranın da kesileceğini öngörüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın temel görevlerinden biri olması gereken sağlık okuryazarlığını artırmak, gereksiz ve fazla ilaç kullanımını engelleyici politikalar ve bu konuda halkın bilinçlendirilmesi sorumluluğu bu taslak yönetmelikte adeta aile hekimine yüklenmiş durumdadır. Uygunsuz ilaç kullanımı ücret kesintisi yöntemiyle cezalandırılmaktadır. Unutmayalım ki hedefle yönetimde asıl olan hedeflerin belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanla sınırlı olmasıdır. Eğer hedefler bu şekilde akılcı değilse, bu kriterlere sahip değilse hedef değil, hayal ya da heves adını alır ve sadece hedef uğruna çalışan kişiyi ve topluluğu tüketir. Doğru yöntem kamuya ait binalarda, kamu kadrolarında tek kalemde emekliliğe yansıyan yüksek özlük haklarıyla en fazla 2000 kişilik nüfusla meslek ilkelerine ve etiğine uygun bir çalışma modelidir. Çalışanın haklarını, güvenliğini ve memnuniyetini gözetmeyen tasarılar asla sürdürülebilir değildir ve derhal geri çekilmelidir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Evet.